Evet, selamünaleyküm Ustot Olta Balıkçılar Grubu. Bütün arkadaşlar, balıkta olanlara rastgele. An itibariyle balıktayım. Evet, sabah yedi buçukta girdim. Dört tane aldım ama altı yedi tane saldım. Hala salmaya devam ediyorum. Çünkü limitim bir tane kaldı. Ona da trofe bulmaya çalışıyorum. Evet, aldığımız balıklar hep altmış beş santim. Hep aynı ayar. yetmiş santim olanı var. Evet arkadaşlar, dur oğlum bir dur. Dur lan dur. Güzel balıklar aldım ama trofe peşindeyim. Trofe gelirse limitimiz de dolar. Geleni salıyorum şimdilik. Bir tane canlı vursa da canlı canlı çeksek bir de. Evet, sırtı yapıyorum. Usandım, yoruldum. Sabah suyunu at çek yapa yapa kolum ağrıdı. Bir tane vursa da alsak canlıca. Onu da salsak. altmış beş altı hep salınacak. Evet. Şasilerimizi de parçaladılar. Vefa Avbayı Ahmet Bey. Bak her balık bir şasi götürüyor. Görüyorsun değil mi abi? Dünkü yaptığın. Evet. Rapalalarda sıkıntı yok ama şasileri parçalıyorlar. Evet. Üç şu diş izlerine bakalım. Şu rapala mükemmel iş yapıyor arkadaşlar. Gerçekten iyice yakınlaştı. Şu diş izlerine bak. Üç balığı bu aldı. Çok güzel çalışan bir rapala. İğneleri kaliteli iğne, on lira tanesi. Hiçbiri de kurtulmadı. Ama şasiden de güzel balıklar da kaçırdım yalnız sabah suyunda. Çünkü şasi uzak atıyor matçekte, bu gitmiyor. Ama bu çok güzel çalışıyor. Tavsiye ederim yani. Nereden aldığımı da bilmiyorum. Pahalı da değil. Ama müthiş çalıştı ya, hayret. Biraz dinlensin diye <laughs> ayırdım kıyıya. Dursun biraz. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar. Evet, son bir tanem kaldı. Bir trop alabilirsem ne ala.